Sayın seyirciler, dolandırıcılar gün geçmiyor ki yeni bir metot denemesinler. Mobilya mağazası sahibi Mahmut Zor'un karşılıksız çek nedeniyle yaşadıkları filmleri aratmayacak türden.
150 bin liralık bir çek aldım. Bu ikiz çeklerden sonra yeni yöntem buymuş. Ben gidiyorum, paramı alamıyorum. 150 bin liralık para içeride şu anda. İmza yetkilisi değişmiş. Allah'larından bulsunlar yani. Paramı alamıyorum şu anda. Yani gerekli mercilere de başvuru yaptım bunu. Gereğinin yapılmasını istiyorum.
Ya durun durun durun. Ben Mehmet Altınkaya. Toptan kumaş ticaretiyle uğraşıyoruz. Hem imalatımız var hem de ithalat, ihracat yapıyoruz. Dedemiz kurmuş. Biz üçüncü kuşağız. Biraderimle beraber 70 yıllık işletmemizin başındayız. Daha çok yurt dışı bağlantıları ve yeni iş sahaları benim sorumluluğumda.
Alınan önlemlerle hayli azalan dolandırıcılık vakalarına karşı yetkililer çekle ticaret konusunda dikkatli olunmasını istediler. Şimdi sıradaki haberimize geçiyoruz.
Ya benim birader bugün şirkette yoktu ve çekleri benim imzalamam gerekti. Ve ilk defa karekodlu bir çek imzaladım. Daha önce şirkette duyuyordum yani rapor, karekodlu çek. Bir yenilikler, bir değişiklikler var ama pek konuya hakim değildim. Ben de benim sekretere sordum. Bir şeyler anlattı kızcağız ama o da pek bir vakıf değilmiş bu konuya. Ya bir süredir böyledir falandır dedi. Ben de muhasebe müdürüne sormadım geç kalmamak için.
Bu lisede de böyleydi. Efsane 11B'nin efsane geç kalıcısı. Adam 3 sene boyunca sadece 3 defa tam zamanında geldi. O da saatler ileri alındığında. <laughs> Neyse neyse, Allah'tan bugün muhasebe müdürüne sormamış da biz 20 dakikayla yırttık.
Tamam, tamam. Geç kalmamak için sormadım diyelim.
He.
Ama arkadaşlar, birader şirkette olmayınca benim çıkmam kolay olmuyor. Yani kusura bakmayın. Ya onu bunu bırakın da ne işe yarıyor bu karekodlu çek ha? Hanginiz haberdar anlatın bakalım.
Hepimiz.
Yani ben mi bilmiyorum?
Asıl sen söyle bakalım Mehmet. Ticaretteki en önemli şey nedir? Ben Hakan Aytekin. Ortağımla beraber toptan hırdavat ürünleri ticareti yapıyoruz. İkimizin de babalarımızdan devraldığımız şirketlerimiz vardı. Güçlerimizi birleştirdik, ortak olarak 10 yılı bitirdik. Yani ticaretin birinci kuralı nedir?
Güven duymak aklıma ilk gelen bu.
Aynen öyle. Güvenmezsen iş yapamazsın. Ya, ticaret malum, piyasa sıkışık. Ağırlıklı vadeli çeklerle dönüyor hikaye. Bir de piyasada bir sürü tanımadığımız firma türedi. Hep eski firmalarla çalışalım desek bu sefer olduğumuz yerde sayacağız. Yani büyüyemeyeceğiz. Midyat'a bulgura giderken eldeki pirinçten de olacağız.
<laughs> Ya her şeyi bilen adam yanıldı ya.
Ne oluyor ya?
Abicim bak onun doğrusu Midyat değil ya, Dimyat, Dimyat.
Tahıllar da karıştı. <laughs>
Karıştırıyorum işte, hayret bir şey. Ne bileyim ben, böyle midyeciler genelde Mardinli oluyor ya. Ben de Midyat'ın pirinci belki <laughs> meşhurdur diye oradan bağlantı kuruyorum.
Ya boş ver sen onu bunu. Boş ver bunları. Anlat abi.
Bu piyasada malı verdin. Paranın ödeneceğine dair eğer güvenemezsen alışveriş hakikaten zor. Ama işte karekodlu çek iş yaptığın ya da yapacağın kişileri daha iyi tanımanı sağlıyor.
Nasıl yani abi?
Rapora bakıp kendisine güvenip güvenmeyeceğini görüntüleyebiliyorsun. Üstelik çok basit. Cep telefonundan Findeks'e gir. Orada çek raporu bölümünden karekodlu çek raporu bölümüne atla. Açılan kameraya kare kodunu okut ve raporunu görüntüle. Raporda o keşidecinin daha önceki yaptığı ödemeleri ve yakın zamandaki ödemelerin hepsini görüntüleyebiliyorsun.
Abi telefon demişken benim telefon vestiyerin ceketin cebinde kaldı. Ben bir gidip onu alayım. Hem size harika bir sürprizim var.
Ne sürprizi? Sürprizim var. Dur ya beraber gidelim.
Adamlara bak ya. 20 yıldır bir büyüyemediler gitti. Neyse. Konuya dönecek olursak.
Aynen abi.
Bak şimdi şöyle düşün. Adamı tanımasan da piyasadaki iş hacmini ve ödeme düzenini görüntüleyebiliyorsun. Ha bu arada uzun zamandır çalıştığım ya da yeni çalışmaya başladığım tüm müşterilerimin de ben raporlarını görüntülüyorum. Ona göre raporu olumlu olanların çeklerini daha bir güvenle alıyorum.
Bizimkiler bunu yapıyor sanırım. O zaman yeni bir müşteri geldiğinde hemen karekodlu çek raporunu alıyorlardır muhtemelen.
Yani.
Dur hepinize göstereceğim.
Ben Fatih Er Yılmaz. Kısa bir süre babamın inşaat firmasında çalıştıktan sonra babamdan aldığım sermaye ile elektronik malzeme ithal eden şirketimi kurdum.
Oğlum okulda hocaların yapamadığını bizim Hakan yapıyor. Mehmet'in update'i geldi, hala bizim Hakan uğraşıyor.
Ben Mustafa Uğur. Tekstil makineleri ticaretinde çalışıyoruz. Babamız kardeşleriyle kurmuş. Biz iki kardeşin dört çocuğu olarak devam ediyoruz. Ortaklar olarak görev dağılımı yaptık. Finans işleri bende.
Ya abi şaka maka bak bu karekodlu çek var ya hayat kurtarıyor. İyi oldu konunun açıldı. Baksana bize. Yeni bir müşteri çek verdiği zaman onu ara bunu ara efendime söyleyeyim bankacıdan sorgula devri bitti.
Ya Mustafa kurtulamadın oğlum şu ilk ben, ilk ben. Gazeteyi ilk ben okurum, sürprizleri ilk ben görürüm. Ters gitmez oğlum işim, merak etme. Hepinize göstereceğim işte içeride. Hem sen ne diyordun? Hah, hatırladım. Şimdi artık çek için onu ara bunu ara, o devirler bitti. Ayrıca kayıp çalındı çekle sana mal almaya gelen olursa da rapor bizi anında uyarıyor. İş güzel aga.
Tabii bankalarda bildirimde bulunduysa. Ya daha önce sen de biliyorsun bu sebeple bir takım kayıplarımız olmuştu. Ama bak var ya bu karekodlu çek bizi geçenlerde dolandırılmaktan kurtardı kardeşim.
Hadi ya, yine mi?
Ya hiç sorma.
Ya çok geçmiş olsun, nasıl oldu?
Ya geçen ay tanımadığımız biri bizden yüklüce sipariş geçip ödemeyi de çekle yapmak istediğini söyledi.
Hı.
Şimdi çek başkasına ait. Ya bizim de biliyorsunuz bu konuda ağzımız yanmış. Bir taraftan yeni müşteri bulmanın verdiği heyecan, mutluluk, öte taraftan ödemenin nasıl yapılacağının belirsizliğinin yarattığı bir gerilim var. Biz iki duyguyu beraber yaşıyoruz. Baktık abi, çek kare kodlu. Oh dedik. Hemen çeki okuttuk. Ondan sonra meğerse çek sahibi çek çalındı diye mahkeme kararıyla bankaya gitmiş. Bankada kendisine gelen bilgiyi, ihtiyati tedbir kararını sisteme yüklediği için biz hemen raporda bu durumu gördük abi.
Raporda ihtiyati tedbir kararını görünce siz ne yapıyorsunuz ha?
Herkesin yapacağı şeyi ihtiyatlı ve tedbirli davranıyoruz. Ya kibarca karşımızdakini arayarak yani çekinizi kabul edemeyeceğiz, mahkeme kararı var diyoruz ve reddediyoruz.
Aynen öyle abi. Bak biz de bu adamlara isterseniz nakit çalışabiliriz falan dedik ama adamlar yok efendim çekte bir hata olmuştur, biz hemen düzeltip getiririz falan deyip çeki alıp gittiler. Abi gidiş o gidiş.
Ha?
Adamları bir daha ne arayabildik ne sorabildik.
Vallahi çok geçmiş olsun kardeşim, ne diyeyim.
Abi madem dolandırıcılıktan gidiyoruz, benim de aklıma ikiz çeklerden koruyor olması geldi.
Dinliyorum kardeşim seni ama öncelikle ne olur bana bir bardak su verin, ağzım dilim damağım kurudu.
E oğlum bitirmişsiniz suyu.
Dur başkan ben hemen söylüyorum. Ya başka bir eksik falan var mı?
Lan hala mı başkan? 20 sene geçti. Bitti sınıf başkanlığı falan bitti oğlum, anla artık ya.
Ya ondan mı diyoruz be başkan? Ya bak bu yaşımıza geldik. Yine her şeyi bilen, her şeyi bize öğreten adam sensin ha.
Aynen.
Bak bu deyimler de bazen karışıyor ama. <laughs> Olsun. Ya <laughs> ölene kadar başkan. Ölene kadar başkan.
Yapmayın. Yapmayın lan.
Ölene kadar.
Başkan, başkan.
Yapmayın, yapmayın. Tamam.
Ya neyse beyler sessiz olun. B11 sınıfı. Herkes bize bakıyor. Başkan, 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 başkan.
Yapmayın. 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 Yapmayın.
Ya tamam, tamam, tamam.
Evet.
Ya Fatih, konuya daldık da. Neydi senin şu sürprizi anlat bakayım.
Abicim işte adı üstünde sürpriz yani. Kusura bakmayın şimdi söyleyemem. Bayağı üzerinde uğraştım ama değdi sanırım.
Yani biliyorsunuz bayağı araştırma yaptım bu konu üzerinde ama tabii biliyorsunuz teknolojiden anlayan adamız yani biz de. Şimdi hem bu tatlı çek sohbetinin üzerine tamam bu sürprizi hiç ortaya atmayalım. Hem benim de anlatacaklarım var, sürprizi sona saklıyorum abiciğim. Hem bu Mustafa da biraz daha çatlasın.
Alacağın olsun be Fatih.
Biz dinliyoruz seni, anlat Fatih'ciğim.
Dolandırıcıları biliyorsun abi. Senin elindeki çekin numarasını, vergi kimlik numarasını, çekin üstündeki ünvan veya ismini kullanarak senin elindeki çekten aynısını bir tane daha yaratabiliyor. Ve bunu piyasada döndürüyor.
Ya ben bu ikiz çekin ne olduğunu biliyorum da karekodlu çekin daha ne olduğunu anlayamadım. Yani tam garantisi var mı?
Şimdi abi dolandırıcıların eli kolu durmuyor biliyorsun yani. %100 garanti değil ama şimdi çek bir şekilde sisteme girdiyse sistem bizi uyarıyor. Kırmızı bir yazı bize diyor ki çek dolaşımda değildir. Yani elindeki çeke güvenme, çek sahibi kendi bankasıyla görüşsün, bir problem varsa da arasında düzeltsin diyor.
Ya bir şekilde sisteme giriş ne demek yani onu anlamadım.
Mesela çeki eline alanlardan biri çalıştığı bankaya ya da faktöring kurumlarına tahsile ya da teminata bırakmış olabilir. Onlar da bunu sisteme bildiriyorlar. Böylece dolaşımdan çıkmış, sisteme dönmüş oluyor.
Ha, senin elindeki çeki eğer kasada tutarsan sisteme işlemiş olmuyor yani. Doğru mu?
Maalesef öyle.
Abi kimsede çek yok mu ya böyle bakarak anlatsak?
Evet, aynen gayet iyi olur.
Vallahi yanımda yok abi. Bilseydim getirirdim.
Olsun tamam. Aklımıza gelenlerden anlatalım o zaman. Şimdi ilk kontrolleri sistem yapıyor abi, tamam mı? Sistemden geçtikten sonra karekodlu çek raporunu sana açıyor. Sonraki kontrollerse bize kalıyor. Şimdi ben elime çek geldiği zaman çek ile rapordaki çek numarasını karşılaştırıyorum. Banka adı ve çek sahibinin eğer aralarında bir uyumsuzluk varsa, rapordaki sahibin bir uyumsuzluk varsa tahrif edilmiş olduğunu düşünüyorum ve o çeki kabul etmem.
Ya bunları biradere de anlatayım da biliyor mu bilmiyor mu bir anlayalım bakalım.
<laughs> Bak sen madem biradere hava atacaksın, al sana bomba gibi bir konu. Daha önce bizim için sıkıntı olmuş bir konuyu bak bu karekodlu çek çözüyor abiciğim.
Nedir abi o?
Ya şimdi hepimiz biliyoruz. Piyasada vadeler uzun. Şimdi durum bizde de böyle. Bazen oluyor. Çekleri işi teslim ettikten çok uzun zaman sonra alıyoruz. İşi finanse etmek bir yana dursun. Bir sıkıntılı konu daha var. O da imzayı atanın değişikliği. Abicim sen şimdi çeki aldın. Kontrol ettin, bir sıkıntı yok. Vadesi geldi, bankaya gitti. Abi bankada çeki imzalayan kişinin o şirketle bağlantısı kalmamış. İşten ayrılmış. Ne yapacaksın?
Banka açısından bu durumda çek yetkisiz bir kişi tarafından imzalanmış olarak görüyor. Hani diyelim 8 ay önce çek aldın. Nasıl ispatlayacaksın?
Aynen öyle. Bir de abi çeki yazan niyeti bozduysa ondan sonra ödemeyi alacağım diye uğraştı uğraş <laughs> uğraştı uğraş. Sonra hukuki süreç falan başlıyor. Uzun hikaye, biz çok büyük sıkıntı çektik abi. Çok.
Siz ne yapıyorsunuz abi bunu engellemek için?
Abi çeki alır almaz çek kayıt sistemine kaydettiriyorum. Abi zaten çek kare kodlu.
Aynen öyle.
Eğer kaydedilmişse raporun ilk sayfasında kayıt tarihi yazıyor. E zaten o kutucuk boşsa kaydedilmemiştir.
Aynen. Ben de yeni çek alacağım biri ise eğer hemen imzaya bakıyorum. Şirket sahibi olup olmadığını, şirket yetkilisi olup olmadığını imza sürkülerini alarak kontrol ediyorum. Ondan sonra da çeki sisteme kaydediyorum.
Ha eğer çeki imzalayan kişinin o şirketin yetkilisi olduğunu biliyorsam da daha hızlı bir şekilde sisteme kaydediyorum.
Yani çeki sisteme kaydetmek ne demek? Yani fotoğraf mı yüklüyorsunuz, ne yapıyorsunuz onu anlamadım.
<laughs> Ya sen hiç değişmemişsin. Hala kopya peşindesin. Ama dur dur dur. Bak aslına bakarsan senin dediğine benzer bir durum var. Şimdi çekin elle yazılmış vadesini, çeki düzenleyen kişiyi, ondan sonra çekin miktarını, ha bak bir de para birimini Findeks'e kaydediyorsun. Abicim bizim buradaki asıl kazancımız bu çek bu tarihte düzenlendi. Ben de bu çeki aldım. Yani bu saatten sonra çeki imzalayan firmanın yetkilisi değişse bile bu durum beni enterese etmez. Yani çeki yazan firmanın sorumluluğu kanunlar karşısında devam ediyor diyebilmek için ya. <laughs>
Aa, asıl en büyük faydasını unutuyorduk.
Neyin faydasını?
Bak, bu zamana kadar ne yaptık? Hep çeki alırkenki faydasından bahsettik. Ama benim için en büyük fayda çek alırken değil, yazarken.
Ya ben bugün bir çek imzaladım, bir faydasını görmedim. Senin söylediğin fayda ne ki ya?
Ya sen hep aynı tedarikçilere çek yazıyorsundur da ondan. O adamlar zaten size sürekli mal satıyor. Çekinizi almaktan endişesi olmamıştır. Çek yazdığın kişi sizin şirketi tanımayan biri olunca raporuna bakıp karar veriyor.
Aynen öyle.
Ha. Tanımadığım birinden çek aldığım zaman duyduğum bir endişe var. Aynı şekilde ben birisine çek yazdığım zaman yüzünde görüyorum o endişeyi. Yani anladım, tamam. Tamam, şimdi anladım senin söylediğini.
Aynen öyle.
Şimdi bir yerden dışarıya mal almaya gittiğim zaman karşı tarafın benimle ilgili bütün kaygılarını bu karekodlu çek sistemiyle giderebiliyorum abi. Adeta çek kullanmak için ehliyetim varmış, çek yazmak için diplomam varmış gibi oluyor. Yani nasıl diyeyim sana, karşı tarafın güvendiği birinin bana referans olması gibi bir şey yani, anlatabildim mi? Süper abi.
Ya anladım da yani biz hep aynı şirketlerden mal alıyoruz. Yani hiç bu zamana kadar aklıma gelmedi bu.
Dinle dinle. Bak geçenlerde ne oldu? Benim daha önceden hiç çalışmadığım, tanımadığım bir firma Çin'den çok kaliteli el aletleri getirmiş diye duydum. Gittim tabii, gözümle de gördüm orada, çevreden bir baktım, kontrolünü yaptım. Dedim ondan sonra sizden bir alışveriş yapmak istiyorum ben. Ama dedim ödememi çekle yapacağım. Dediler ki tamam abi ama dediler muhasebeden bir kontrol ettirelim. Dedim hay hay. Biz beklerken hemen muhasebeden haber geldi. Dediler ne istiyorsanız alabilirsiniz. Çekleriniz güvenilirdir, buyurun. Ya hoşuma da gitti yani, hoşuma da gitti. Önceden olsa ne olacaktı? Eşten dosttan bir yerlerden referans bul bilmem ne. Ama şimdi oradaki raporda benim ne zaman ödemem var, kaç tane çek kesmişim, hepsi gözler önünde.
Anladım. Yani hiç bu açıdan düşünmedim tabii ki yani. İyi tüccara itibarı tasdiği diyorsun yani.
Heh.
Biz de tedarikçilerde değişiklik yaparsak illaki ihtiyaç olur.
Şimdi ona ihtiyacın olur mu bilmem ama buna muhakkak ihtiyacım var abiciğim. Şimdi bizim müşterilerimiz genelde kendi çekleriyle değil de kendi müşterilerin çekleriyle bize geliyor. Doğru muyum? Öyle. E şimdi kendi müşterilerine de çeki bir şekilde cirolatmış olarak bize veriyor. Hani biz bir problem yaşadığımızda çekin karşılığını müşterimizden talep edebiliriz ama yani böyle bir şeyle niye muhatap olalım?
E tabi abi, şimdi çek kare kodlu olduğu zaman tanımadığımız biri, bazen oluyor müşterimizin bile tanımadığı birinin çek ödemeleri hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz.
Şimdi müşteriye de çek cirolanmış olarak gidebiliyor. Değil mi? Öyle bir şey var.
Aynen abi, raporda eğer temiz çıkmışsa biz gönül rahatlığıyla çeki alabiliyoruz. Şimdi bizim böyle yaptığımızı gören müşteri ne yapıyor? Bizim yaptığımız kontrollerin aynısını kendisi yapıp öyle çeki alıyor.
Yani biz de aslında kontrol edilmiş çekleri tekrardan kontrol ediyoruz. Senin anlayacağın seçilmiş çeklerden çek seçiyoruz abi.
Aynen abi ya.
Ben de aynı şeyi söyleyecektim inan. <laughs>
Ha, unutmadan söyleyeyim. Ben raporu aldığımda bugüne kadar yazdığı çeklerin ortalama tutarıyla bana önerilen yazılan çekin ortalama tutarını da karşılaştırıyorum.
Neden?
Şöyle, bugüne kadar ortalama 5.000 liralık çek yazıp ödeyen birinin bana 50.000 liralık çek kesmesiyle bugüne kadar yaptığı ödemelerin ortalaması 40.000 lira olan birinin 50.000 liralık çek kesmesi sen de takdir edersin ki aynı değildir.
Ya elbette değil de. Ya işin aslı ben biradere şirketi bıraktığımdan beri gerçekten bu işlerle ilgilenmiyorum. Yani pek anladığım söylenilemez. Yani senin demek istediğin tutar önemli.
Tutar da önemli, adet de önemli.
Ha.
Ya düşün. Birisi ayda ortalama 1-2 tane çek yazıyor. Bir bakıyorsun o ay raporda 10 tane 15 tane çek yazmış. Orada bir durup düşüneceksin.
Ya niye soruyorsunuz ki? Gördüğünüz gibi adam düpedüz dolandırıcı.
Ha, bu da bir ihtimal. Ama bak sormakta fayda var. Belki o adamın da o tarihte yüklü bir parası gelecektir. Tahsilatları o dönemlere denk geliyordur. Sormadan varsaymak bize yakışmaz. Bak raporun sonunda bunu hızlıca gösteren bir de grafik var. Sıra dışı değişim varsa zaten kırmızıyla gösteriyor. Kırmızıyı görürsen dikkat edeceksin yani.
Abicim hem grafikte hem de rapor sayfalarında keşidecinin önümüzdeki bir yılda yazdığı çeklerden işte tahsilat ya da kullandığı kredilerden teminat olması için bankaya verdikleri raporda aynen gözüküyor. Bu da neyi sağlıyor biliyor musun? Çekim vadesinde yaklaşık olarak kaç tane ne kadar çekle ödeme yapabileceğin konusunda bilgi sahibi oluyorsun.
Ha. Tamamdır kardeşim. Ben şimdi hemen biraderimin yanına gidiyorum ve buradan öğrendiklerimin hepsini ona anlatıyorum. Gerçi biliyordur da ama olsun. Şirkette bu uygulamalar yapılıyor mu onu bir öğrenmem lazım.
<laughs> Ya vallahi sonunda biradere hava atacak bir konu buldun ha kardeşim. At hadi havanı at.
At at at.
<laughs> Ya Fatih abi şimdi biz bütün konuları konuştuk, artık konuşulabilecek de bir şey kalmadı. Açıklamalarımızı yaptık. Ya abi şu sürprize gelelim artık ya. Ben ortadan
Tamam.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi
çatlayacağım abi. Neydi sürpriz?
Tamam abi, tamam.
harbiden.
Hadi abi.
Ya tamam abicim.
Gelelim şu sürpriz neymiş?
Sona geldik, şimdi sürprizi açıklıyorum.
Açıkla bakalım bize.
Şimdi biz bundan 20 yıl önce herkes fotoğraflarını getirmişti, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Böyle ben bunları bir ortamda birleştirip slide yapmıştım.
Ha,
Ha, doğru
Ama
hatırladım.
doğru.
onlar ne olursa oldu ama kaybolmuştu. Hatırladınız mı?
Ha.
Hatırladım, onu da hatırladım ama nasıl?
İşte ben o fotoğrafların hepsini buldum abicim. Aynen.
Şaka yapıyorsun. Nereden
Tabii abi.
Sen
buldun be?
Ha buldum işte.
yemin et.
Ya teknoloji adamıyız kardeşimiz, bir şekilde bulduk.
Adamım be.
Hepsi de telefonda. Baksana şimdi.
Burada.
Ama Mustafa bakmasın arkasında
Açsana bir şunları bir.
Tamam.
Mustafa.
Ya.